Az önce önümden geçti hepsi. Şuradan. Beni izleyerek. <laughs> Kuşlar garip hayvanlar ya. Şunlara bak. Sürü gibiler. Geziyorlar ortada. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Şu anda Neumünster'deyim. Burada Landesamt für Gesundheits und bir şey bir şey diye bir yer var. Bu Almanya'da doktorluk işleriyle uğraşanların hepsi bilirler zaten. LASD diye geçiyor. Denklik işleriyle ilgilenen bölüm var. Aylar önce burası için bir randevu almıştım. Işık tam yüzüme geliyor. Neyse. Şubat ayında burası için randevu almıştım ve düşünmüştüm ki randevuya ihtiyacım olmaz. O zamana kadar çoktan çalışma izni çıkar. Ama şu an Mayıs'ın ortalarına geliyoruz ve hala çalışma izni çıkmadı. Buradaki randevuma geldim. Kapıda kapı kapalı, zil ile çağırıyorlar sizi. Yani siz zile basıyorsunuz. Biri geliyor, kapıyı açıyor. Ve randevunuz var mı? Mail onayı aldınız mı diye sordu bana. Ben dedim mail onayı gelmedi. Ama bugün olduğuna eminim. İşte mail onayı olmazsa sizi alamayız. Randevunuzun onaylı olması gerekiyor bilmem ne. Sonra gitti, listeye bakabilirsiniz dedim. Yani eğer bir listeniz varsa bakarsanız sevinirim dedim. Gitti listeye baktı, tamam varmış dedi. Aldı beni. Yani içeriye girmek bile biraz zor. O bile olay yani. Sonra saat 9'daymış randevum. İyi ki ben saatini hatırlamıyordum. Çünkü mail gelmedi yani bir onay olarak. Ben de not etmemişim. Aslında etmeniz gerekiyor. Eğer randevu falan alıyorsanız oradaki son sayfayı bir ekran kaydı alın ya da bir yere not edin saatinizi. Bu tarz şeyleri çok abartıyorlar. Önemsiyorlar. Her şeyi sizin bilmenizi zaten bekliyorlar. O yüzden en azından bir adım atlamayın yani. Sizin açınızdan en azından bir eksik olmasın. Gittim. Saat 9'daymış. Bekledim. 9'u 8 geçe mi ne geldi adam. Beni bir odaya aldı işte böyle. Hemen odanın zaten girişin başında bir yerde. Öyle hiçbir şey yok odada. Böyle kendi odasını almadı yani. Dedi sizin için ne yapabilirim? Niye geldiniz? Ben dedim işte çalışma izni için geldim. Şubat'ta başvurmuştum. Hala gelmedi. Kısaca kendimi anlattım. Anlatabilir miyim kısaca dedim. Anlattım. Dedim işte Bremen'de ben pilot internlük yaptım. Sonrasında TKFSP'yi geçtim. O yüzden bu eyalete başvurdum. Ve Şubat'ta belgelerimi göndermiştim. Hala bekliyorum. Neden gelmedi dedim. O da dedi şu anda işte çok yoğun. Aralık'taki belgelerle şu anda uğraşıyoruz. Daha sizin belgelere geçmedik. Yani daha aylardır hiç bir işlem yapılmamış. Aralık'takileri daha şu anda bearbeiten yapıyorlar, işliyorlar.
Yani bir çalışma izninin bile bu kadar uzun sürmesi, bu şekilde yavaş işlemesi beni şok ediyor açıkçası. Başka hiçbir eyalette böyle midir? Bilmiyorum gerçi, sormadım. Bilmiyorum oradaki işleyişi. Mesela Bremen'de öyle olmadığını biliyorum. Arkadaşım çok hızlı bir şekilde aldı çalışma iznini. <laughs> Çalışma izni geçtim, başka şeyleri aldı. Ama yani hiçbir yerde bu şekilde 6 ayda çıkmaz yani bir çalışma izni. Bu normal bir işleyiş süreci değil. Dedi ki bana, insanlar belgeleri düzgün göndermiyorlar. O yüzden tekrar mail atıyoruz. Onlar tekrar belgeleri gönderiyorlar. 3 hafta bekliyoruz falan. O zaman niye eş zamanlı birden fazla belgeyle uğraşmıyorsunuz? Daha hızlı bitirmiyorsunuz işleri? O 3 hafta boyunca ne iş yapıyorsunuz acaba? Diğerini beklerken. Bilmiyorum, anlamıyorum nasıl çalışıyorlar. Sorgulamayı da bıraktım. Mantık zaten yok. O yüzden kendi yoluma bakacağım. Planladığım şeyleri size anlatmak istiyorum şu anda. Ameliyatta Hakenhalten olarak, yani asiste edici kişi, yardımcı olarak çalışılabiliyormuş çalışma izni olmadan. Onu ben zaten biliyordum, sormuştum. Sözde de olur dendi. Hala bir dönüş olmadı insan kaynaklarından. Konuşmuştum geçen hafta. Size dönecekler demişlerdi. Bugün Perşembe günü ve hala bir dönüş yok. O yüzden insan kaynaklarına gidip kendim soracağım. Yüz yüze. Heide'ye gidince şu anda Neumünster'deyim. Ama burası yakın yani bir saatlik bir tren mesafesindeyim yaklaşık. Bugün onu yapmayı düşünüyorum. En azından o şekilde çalışabilirsem para kazanmış olurum. İyi olur. Çünkü bu şekilde sıkıldım para kazanmamaktan ama yine de çalışıyor olmaktan. Yani yorucu bir şey sonuçta ve karşılığında hiçbir şey almıyor olmak çok kötü. Ama bunların hepsi bir süreç. Stoa'da şey deniyor. Beklediğinizden uzun sürebilir her şey. Beklediğiniz kadar hızlı olmayabilir hayattaki adımlarınız. Tam olarak bunu yaşıyorum şu anda. Ama dediğim gibi bunu düşünmek bana bir fayda sağlamadığı için ve şu an elimden de başka bir şey gelmediği için, torpilim falan olsa belki daha hızlı bir şekilde bakarlar. Bilmiyorum Almanya'da gerçekten böyle bir şey var mı yok mu ama o kadar saçma ki süreç, yani yorum bile yapamıyorum. Hala aralıktakilere bakıyor olmaları şaka gibiler yani. Çalıştıkları ortam o kadar rahat ki görmeniz gerekiyor. Hiç sessiz, sıfır ses ya. Böyle bir çalışma ortamı, ne kadar yoğun olabilirsin? Ne yapıyorsun? Gelen belgeleri işliyorsun, bakıyorsun, doğru mu? Tamam, tık tık tık. Done yani. Bitti. Bu <sighs> Ama insanların eline güç geçince zaten değişiyorlar. <laughs> Kişilikler farklılaşıyor, size bakış açıları falan. Şu anda siz onlara muhtaç olduğunuz için, onlar da bunu bildikleri için umurlarında değil. Elimde olan güzel şeyleri düşünmek istiyorum şu anda. Güzel, rahat yaşadığım bir odam var. Bisikletim var. Çalışma ortamı sadece biraz stresli. Ona da alışmaya başladım. O genel olarak çalışmak istemediğim için de olabilir yani. Para kazanmadığım için de o motivasyonum olmayabilir. Ama kötü olan bir şey yok hayatımda. Gayet sağlıklıyım. <laughs> Bunu hep söylüyorum ama cidden çok önemli yani. En önemli şey hatta. Ders çalışacağım. Süreci iyi yöneteceğim. Sonuçta zaman hep geçiyor. Kaybetmemek de lazım zamanı. Onun dışında tatile gitmek istiyorum. Belki biraz daha ailemin yanında zaman geçirebilirim. Mesela Haziran ayında izin alacağım. Bir hafta daha fazla izin alabilirim. Bunun gibi şeyler düşünüyorum. Olabildiğince az çalışarak, kendimi olabildiğince az yorarak bu süreci yönetmek istiyorum. Çünkü aslında yaz geliyor. Hava çok güzel. Değişecek, iyice güzelleşecek. Güzel zaman geçirmek lazım. Hayata iyi yönlerinden bakmak lazım. Çünkü bu süreç geçtiğinde de mesela çalışma iznim geldi. Tamam, başladım. Sonra denkliği aldım. Her şey yolunda. İşe başladım. O zaman da başka sorunlar olacak. O zaman da asistanlık sorunları. Yine mutlu olmadığım noktalar olacak hayatımda, zorlandığım. Hatta o zaman bence şu andan çok daha zor olacak. Çünkü görüyorum asistanların çalışma sürecini ve gerçekten çalışma şeklini, saatlerini. Saatleri iyi ama çok kaotik bir servis yönetimi. Sürekli birilerinin araması. Yani genel olarak zor bir çalışma. Bir de her şeyin Almanca olması zaten o başlı başına. Bir hasta sunmak bile şu an benim için bir stres kaynağı mesela. Buna zamanla alışırım ama şu anda sonuçta benim için bir stres kaynağı. Bunların hepsi zorlayıcı aşamalar. Ama bunlar zaten Almanya'ya gelirken herkesin düşündüğü, bildiği şeyler. O yüzden bunları bir bahane olarak sunmak istemiyorum. Sadece böyle muhabbet etmek şu an iyi geliyor. O yüzden aklımda ne varsa söylüyorum size de. Almanya'ya gelmeyi düşünenler bence iyi düşünsünler bir daha. Zor bir süreç. Yalnız kalıyor insan. Psikolojinizin çok kuvvetli olması lazım. Ben mesela gerçekten çok stabil bir insan olduğumu düşünüyorum. Psikoloji anlamında. Stabilim yani, öyle alçaldığım, yükseldiğim çok olmaz. Hayatından mutlu genel olarak belli bir seviyede sürdüren, Bir insanım. Herhangi bir psikiyatrik problemim olmadı. İnşallah olmaz. O depresyona falan öyle kolay gireceğimi düşünmüyorum. Ama şu anda gerçekten sınırındayım. O kadar zorlayıcı bir yer. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü aileden uzaksınız. Finansal durumlar insanı yoruyor. Vize işleri yoruyor. Belki arkadaş çevrem daha geniş olsa beni mutlu eden hayatta başka bir şey olur ama şu an öyle bir durum da yok. Çünkü arkadaş edinmek de çok kolay değil. Hele küçük bir yerdeyseniz, kasaba, köy gibi bir yerdeyseniz çok çok zor. Şehirde bu imkan daha fazla vardı. Bremen'deyken daha ortamım güzeldi. Yalnız hissetmiyordum açıkçası. Şu an mesela kuş sesleri içinde bir parkta oturuyorum. Şimdi size göstereceğim etrafı da birazdan. Tatlı, hoş bir yerdeyim. Mesela şu andaki bir diğer problem şu. Bankam Ausweis istiyor benden, kimlik yani. Aufenthaltstitel çünkü bitmişti benim, zamanı geçti. Fiktionsbescheinigung diye bir şey var. Vizeyi uzattıkları böyle bir kağıt ama kart şeklinde değil, kağıt şeklinde. Onu da banka kabul etmiyor. O yüzden aslında kartımı yenilemem lazım Haziran'a kadar. Yani o yüzden o da büyük ihtimalle yetişmeyecek. Banka kapanabilir. Bu sorunu halletmem lazım. Bankaya konuşup uzatma kağıdını kabul edip etmeyeceklerini bir sormam lazım. Onun dışında daha Eylül'e kadar vizem var. En azından o problemim yok. Gerektiğinde de zaten uzatabileceğimi düşünüyorum. Çünkü ne yaptığım belli yani. Çalışma izni için beklediğim belli. Hastanede çalıştığım belli. Yine de bir yapılması <laughs> gereken bir işlem daha yani. Ama Eylül'e kadar inşallah gelir zaten. Eğer gelmek, staj yapmak isteyen varsa Heide'ye gelsin. VKK Heide. Size buraya ismini yazacağım. En azından burada birlikte oluruz. Staj yapmak isteyen varsa buraya yazabilir. Hastane olarak güzel, hastaneyle bir problemim yok yani. Plastik yok mesela, öyle aşırı büyük bir hastane değil. Ama çoğu bölüm var yine de. Staj yapmak isteyen olursa bu hastaneye yazabilir yani. <laughs> Aklınızda bulunsun. Çünkü Türk öğrenciler geldiğinde mesela şu an bir intern var, geldi. Hatta benim videolarımı izleyerek başvurmuş Erasmus'a. O şekilde gelmiş. Çok mutlu oldum buraya geldiğinde. Benimle tanıştı mesela. Dedi ben seni tanıyorum, videonu izlemiştim. Moin. Videonu izleyip geldim diye bir selam verdi. <laughs> Burada bir selam verme şeyini çok seviyorum. Herkes birbirini selamlıyor. Türkiye'de yapmaya çalıştım ama insanlar suratıma <laughs> garip garip baktılar. <laughs> Otobüse bindiğimde mesela böyle işte günaydın, merhaba diyorum. Kartı basarken falan. Şoför şaşırıyor. Doğal tabii, kimse bir şey demeyince insan Olana alışıyor yani. Neyse, ne diyordum? Buraya başvurun, gelin. Yalnız olmayız. En önemli şey o bence bu süreçte, yalnız kalmamak. Bakalım ileride ne olacak, zaman bize ne gösterecek göreceğiz. Şimdilik bu şekilde. Damla diye bir arkadaşım var. Onunla birlikte de video çekmeyi düşünüyoruz. Ne konuda derseniz yine bu Almanya'da yaşadıklarımız konusunda. O çünkü asistan doktor olarak çalışıyor şu anda. Benden aslında çok daha fazla zorluk yaşıyor. <laughs> O yüzden onun deneyimlerini duymak bence sizin için önemli olabilir karar vermede. O videolarda gelecek bakalım. Düşünüyoruz, planlayacağız, çekeceğiz, hazırlayacağız. Şimdi size etrafımı göstermek istiyorum. Böyle bir parktayım. Tren saatini bekliyorum şu anda. Buradan Heide'ye tek tren var. O yüzden güzel. <laughs> Biraz burayı keşfedeceğim. Şehri yürüyeceğim. En güzel yol bence bir yeri keşfetmek için yürümek. Birkaç almak istediğim bir şey var. Onlara bakacağım. Şimdilik benden bu kadar. Adios.